Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Miraç hadisesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok sevdiği hanımı Hazreti Hatice annemizi kaybetmesi ve onu himaye eden, küçüklüğünden beri onu koruyup gözleyen amcası Ebu Talib'in vefat ederken ağzından kelime-i şehadet duymaması. Müslümanların sıkıntı içerisinde olması. Bu hadiseler Miraç gecesini bahşetti. Buradan da şunu anlamak lazım. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Rahmet zahmetsiz olmuyor. Miraç hadisesini daha iyi anlamak için biraz geçmişe gidelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice annemizi ne kadar çok seviyordu. Ve Hazreti Hatice annemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ne kadar çok seviyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 25 yaşlarında evlenmek istiyor ama durumu müsait değil. Hazreti Hatice annemizin de kulağına Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evlenmek istediği haberi geliyor. Ve Hazreti Hatice'nin kalbi şöyle atıyor. Muhammed, Muhammed, Muhammed. Kalbi böyle atıyor. Ama aynı zamanda çok iffetli bir kadın. Araya bir aracı sokuyor. O aracı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gidiyor. Bakın daha peygamberlik, vahiy gelmemiş. O aracı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Evlenmek ister misin diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok isterim. Ama durumum yok diyor. O aracı ya diyor benim kafamda birisi var ama diyor seni ister mi bilemedim diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen kim olduğunu sorunca o aracı diyor ki Hatice diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gözleri açılıyor böyle. Diyor ki ya Hatice çok iffetli diyor. Ben onunla evlenmeyi çok isterim. O aracı o zaman bir sormam lazım Hatice'ye diyor. Halbuki Hazreti Hatice annemizin kalbi dünden razı. Ama iffetli olduğu için atlamıyor. Hazreti Hatice annemiz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in evliliği böyle. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yaparmış? Mağaraya inzivaya çekilirmiş. O mağarayı da bilirsiniz. Dağın en tepesinde. Çıkması zor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimi zaman orada 40 gün, kimi zaman 30 gün kalırmış. Hazreti Hatice annemiz bir gün olsun şöyle dememiş. Ya sen ne yapıyorsun orada? Evde çoluk çocuk aç kaldı. Maişetimizi, geçimimizi, rızkımızı geçindirmemiz lazım. Neredesin? Dememiş. Aksine her gün yemek götürmüş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy gelince Estaizu billah. İqra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ne yapacağını bilememiş. Telaşlı bir şekilde eve gitmiş ve Hatice annemize dessiruni dessiruni demiş. Beni ört Hatice. Hazreti Hatice annemiz olayı öğrenince, çünkü onlar daha gelen kişinin melek mi değil mi ne olduğunu bilmiyorlar. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Cebrail aleyhisselamla ilk karşılaşması. Öncesinde Cebrail aleyhisselamı görmemiş. Hazreti Hatice annemiz hemen şu tepkiyi veriyor. Sen Muhammedül Emin'sin. Şeytan, cin sana niye gelsin? Yani bazen insan başka bir hanımı koysa oraya şöyle der diye düşünüyor. 40 gün mağarada kaldın, kafayı yemişsindir, normaldir. Böyle sanki düşünüyor ama Hazreti Hatice annemiz ne kadar ferasetli. Hemen akrabasına gidiyor. Ona durumu anlatınca akrabası, senin kocan peygamber, ona Cebrail geldi. Keşke kavmi onu Mekke'den sürgün ederken yanında ona destek olabilseydim der diyor. Hazreti Hatice annemiz hem akıllı hem ferasetli hem kocasına bağlı. Aradan seneler geçecek. Hazreti Hatice annemiz vefat etmiş olacak. Çok yaşlı bir kadın gelecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cübbesini çıkartıp ona serecek. Ona şemsiye tutacak. Yani gölgelik yapacak güneş onu yakmasın diye. O kadın gittikten sonra Hazreti Ayşe annemiz dayanamayıp soracak. Ya Resulallah, kimdi bu kadın? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyecek ki o Hazreti Hatice'nin arkadaşıydı. Yani o kadına o kadar hürmet beslemesinin sebebi peygamberimizin sırf Hazreti Hatice annemizin arkadaşı olması. Hazreti Ayşe annemiz dayanamayıp diyecek ki ya Resulallah, Allah sana Hatice'den daha hayırlısını, daha güzelini, daha gencini vermedi mi? Kendisini kastedecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyecek ki hayır. Vallahi Allah bana Hatice'den daha hayırlısını vermedi. Kimse bana inanmazken o bana inandı. Bana kavmim sırt döndüğü zaman da o dönmedi. Malını, canını bu yola feda etti. Hazreti Ayşe annemiz der ki ben peygamberimizin hayattaki hanımlarını kıskanmadım. Hatice'yi kıskandığım kadar. İşte Miraç gecesi yaşanmasının sebeplerinden bir tanesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin annemiz Hazreti Hatice radıyallahu anh'ayı kaybetmesi. Ne büyük bir hüzün yaşamış ki Peygamberimiz, Miraç teselli olmuş ona. Bir de amcası Ebu Talip demiştik ya. 8 yaşlarındayken Ebu Talip himayesini alıyor. Bir de kardeşleri arasında, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcalar arasında en fakir olan Ebu Talip. 2 ayda bir evine ya et girer ya girmezmiş. Bir gün evine et girmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha 8-9 yaşlarında. Dışarı fırlamış. Niye? Et kardeşlerim yesin. Ebu Talip ve hanımı yesin. Amcam yesin.
Artarsa bana bir şeyler ben yiyeyim. Bu düşünceyle. Akşam eve bir gelip bakıyor ki ete kimse dokunmamış. Fatma binti Esed annemiz ne diyor? Sen bu etten yemedikçe kimse yemeyecek. Aradan seneler geçecek. Fatma binti Esed annemiz vefat edecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gömleğini çıkartıp bunu kefen bezi yapın diyecek. Kabre Fatma binti Esed annemiz girmeden kendisi kabre girip yatacak. Ve toprağa diyecek ki ey toprak, buraya annemden sonra annem olan Fatma binti Esed geliyor. Ona azap etme. Sahabe şaşkınlıkla Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bakacak. Niye böyle yapıyor diye. Bu şaşkın bakışlara Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verecek. Evlatlarının üstü başı pislendiği vakitte ilk bana gül yağı sürerdi. İlk benim üzerimi temizlerdi. O benim annemdi diyecek. Bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vefası değil mi zaten? Düşünün bir de Ebu Talip çocuk yaşlarındayken onu ticarete götürüyor. Yolda bir rahip onun peygamber olduğunu anlayınca geri dönün yoksa Yahudiler onu öldürür diyor. Ebu Talib'in halbuki ticarete, maddiyata, sermayeye çok ihtiyacı var. Ama ve lakin yeğeninin ölüm korkusundan dolayı onun başına bir şey gelir endişesiyle geri dönüyor. Peki işte Ebu Talib'i kaybediyor Peygamberimiz. Ve ağzından kelime-i şehadet duymadan. Miraç hadisesi nasıl teselli oluyor Peygamberimize? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme 5 vakit namaz hediye ediliyor. Yani hüzünlüysek, yakınımızı kaybettiysek, dertliysek Rabbimiz secdelerde teselli bulmamızı istiyor. Haddad bin Eret radıyallahu anh var. Sırtından çukur oluşmuş sırtında. Müşrikler sırtını yakmaları sebebiyle sırtında çukur oluşmuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Ya Resulallah, ellerini açsan da dua etsen. Allah bizi bu halden kurtarsa. Ayet iniyor. Estaizu billah. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitabi ve ekimis salâh. Kur'an-ı Kerim'i oku ve namazı kıl diyor Allah Teala. Namazı dosdoğru kıl. Haddad bin Ered'in sırtında çukur oluşmuş yakılmaktan Allah Azze ve Celle namaz kıl diyor. Yani Allah namazlarda teselli bulmamızı istiyor. Öyle değil mi zaten?
Namaz müminin miracıdır. Başını ayırma secdeden, bomba altındayken dahi ayırmadı deden. Bizim dedelerimiz Çanakkale'de ancak teselliyi secdede aradılar. Başlarını ancak rükûda eğdiler. O halde gelin biz de bu sıkıntılı dönemlerde seccadelere sarılalım ve yalnız başımızı rükûdayken eğelim. Selam ve dua ile.